Akşam saatlerinde üzücü bir haber aldık medya dünyası olarak.
Ay evet ya.
39 yaşında gencecik bir arkadaşımız Özlem Sarıkaya Yurt. Uzun süredir kanserle mücadele ediyordu. Yaklaşık 4-4,5 senedir benim bildiğim kadarıyla kanserle mücadele ediyor. 9-10 yaşlarında bir erkek evladı var. İsmi Tibet.
Kaan şunu bir kapatıp açıyor, bir şey yapıyor.
Meslek hayatına Habertürk'te başladı. Habertürk'ten hatırlayabilirsiniz.
Şimdi çekiyor.
3-4 sene Habertürk'te çalıştıktan sonra 2009 ya da 2010 diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın, hafızam beni yanıltmasın. Çünkü ben eş zamanlı o dönem Kanal 24'e girdim, o NTV'ye girdi. Uzun yıllar NTV'nin ekranlarındaydı. O kadar
Sabahleyin bir haber programında ikinizin görüntülerini seyrettim. Bir ödül gecesinde yan yana gelmişsiniz.
ilk ödülünü benim elimden aldı.
Yan yana görüntülerinizi yayınladılar sabahleyin.
Ha.
Ben de
Elimi şöyle bir tuttu. İnşallah dedi bereketli olur. Daha nice ödüllerde bir arada olalım olur mu dedi. Yani o sarıldığımız zamanı hatırlıyorum sadece. Yani ondan sonrasında zaten işte teşhisler bilmem neler vesaire falan filan. İnsan kendini çok kötü hissediyor.
Allah rahmet eylesin.
Hayatın ne
Allah rahmet eylesin
Mekanı
kadar ucuz
gerçekten.
cennet olsun.
olduğunu
Allah rahmet eylesin.
bir anlıyorsun.
Bir yavru annesiz kaldı işte.
Aynen öyle. Ve o
Çok iyi.
Ne acımasız bir dünyadayız ya.
kadar da bak medya dünyası için o kadar fazla bir kızdı ki aslına bakacak olursan.
Yani çok genç.
Çok donanımlı bir kız, çok donanımlı.
Acayip donanımlı, acayip iyi niyetli, dedikodusu olmaz, inanılmaz entelektüel, hani hobileri itibariyle, alışkanlıkları itibariyle yani bir sosyal medyasına şöyle bir bakın zaten anlarsınız kızın tarzını. Yani çok acayip bir şey ama işte hastalık bu böyle bir şey. İnsan çok sorguluyor. Dünden beri işte gecenin köründe konuştuk ya sahnede zaten.
Konuştuk, evet.
Yani insan acayip sorguluyor. Yaşıtız da 83'lü o da. Gitti işte kız yani. Gitti.
Kaderi benzemesin.
Yattığı yer cennet olsun inşallah.
Cenazesi yarındı. Sonra ani bir kararla bugüne alındı.
Allah rahmet eylesin.
Bugün Ataköy'den bildiğim kadarıyla cenaze kalkacak.
Aynen.
Dün
Ben böyle durumlarda affedersin de hep çocuğu olan annelerin erken ölümünde hep çocuğu düşünürüm, biliyor musunuz? Şimdi o çocuk tam 9-10 yaşında anneye en çok
9-10 yaşında ya.
anneyle aynen öyle.
ihtiyacı olan bir dönemde ya benim
En çok vakit geçirecekleri zaman.
Kurtulabiliyorlar mı?
ciğerimi yakan
Bilinç, yani bu konuda şey var mı?
ne?
Hanımlar için büyük tehlike yani.
En büyük risklerden biri.
Evet, meme kanseri.
Yani normalde meme kanseri, şimdi ben bir cilt kanseri geçirdim biliyorsunuz arkadaşlar.
Ve rahim. İki tane. En korkulu.
Bunların evreleri var. Yani hangi evrede yakalandığı önemli. Bir de metastaz yapmaması gerekiyor. Yani
Özlem'de sanıyorum
Metastaz vardı.
metastaz vardı herhalde.
metastaz var. Öyle bir sıkıntı yaşadı kızcağız.
Yoksa meme kanseri grip gibi yani. Cilt kanseri olsun, meme kanseri olsun. Bunlar erken teşhiste, erken evrelerde tedavisi de var, kurtulabiliyor da ve hayatı da gayet bıraktığı şekilde konforla yaşayabiliyorsun.
Angelina Jolie iki göğsünü de aldırdı biliyorsunuz.
Tabii.
Hı hı.
Rahim de
Sağlıklısını da aldı.
Kim Savaş abi? Kim aldırdı?
Angelina Jolie.
Angelina
Ha, onu
Angelina Jolie.
Jolie.
biliyoruz.
Angelina Jolie.
E, Arızalısını aldırdı, sağlıklısını da aldırdı. Çünkü genetik olarak o ailede varmış.
Sıçramasın diyor. Rahim de aldırdı.
Yani
Şey yapıyorlar.
Öncelikle
bizim ailede de var mesela.
Aldırdı abi. Rahim de aldırdı.
Benim annem de rahim ve göğüs kanseri.
İki göğüsün alınması durumunda protez göğüsler var biliyorsunuz. Takabilir. İkinci göğsün alınma sebebi de hastalık daha yani alındıktan sonra sağlıklının üzerine de yürüyerek hastaya daha fazla zarar vereceği için hasta doktorlar öneriyorlar aslında. Yani diğerini de alalım ve protez göğüsle hayata devam edebilirsiniz diye. Tabii mesleki olarak da en zor anonslardan birini dün haberci arkadaşları gerçekleştirdi.
evet gerçekten çok zor.
Ya sus sorma.
Çok acı bir şeydi. Yani NTV'de çalışan haber spikerleri dün onun ölüm haberlerini verirlerken ben böyle bir acı haberi de nişanlısının ölüm haberini, şehit haberini veren bir haber spikeri arkadaşımızı seyrederken yaşamıştım.
Öyle mi?
Önüne metin geldiği zaman son habere saklamıştı onu. Zaten 3 cümle söyleyebildi.
Kendi nişanlısı mıydı?
Sonra VTR'ye girdiler. Kendi nişanlısı.
Ah.
Nişanlısı.
Dün de NTV'de bu haberi sunan arkadaşların hepsi
Hüngür hüngür ağladılar.
gerçekten çok zor dakikalar yaşadılar. Mekanı cennet olsun.
Şeyde de benim de şey tecrübem oldu ya. Hadi ya yavrum söyle.
Gökay da dün gerçekten gözyaşlarını tutamadı. Tabii biz tanımıyoruz ama çok sevdiğimiz.
Çok kötü oldum yani. Şey Nihat, bizim böyle hani Kanal 24'ten bir iki tane işte NTV'den
Hı hı. Hı hı.
Sen zaten duygusalsın ve sevdiklerine de çok bağlısındır.
oradan buradan. Abi aynı işi yapıyorsun. Aynı ortamlara
Bir de
O yüzden çok etkili.
giriyorsun, çıkıyorsun.
tanıyınca değil mi Gökay?
Daha evet.
Tanıyorsun, tanıyorsun abi, tanıyorsun.
Tanıdığın zaman daha çok etkileniyorsun.
Yani tanıyorsun. Senle yaşıt.
Ben ölsem üzülür müsün ki?
Ay ne abi yahu?
Tövbe estağfurullah ya.
Saçmalama, ölümü çağırma be gerizekalı.
Allah Allah. Lafa gel ya.
Ölüm çağrılır mı ya?
Oy.
Gökay
Gider ayak.
Aa doğru, evet ya, evet.
çağırma. Gökay bir şey
Gider ayak kalıcı
Allah
soracağım sana.
hasar bırakacağım
uzun ömür versin.
Tövbe, iptal ettik.
şimdi.
Arkadaşlar sırayla konuşalım. Kakafon olmasın lütfen. Sadece şunu merak ediyorum. Bizler bilmiyorum Tayyar abi, Başak, Hakan abi tanıyor muydu hanımefendiyi bilemiyorum. Sen birlikte mesaide bulundun. Bir tanışıklığın var.
Ha, birlikte mesaide bulunmadık. Biz ayrı ayrı kanallarda ama birbirini çok seven arkadaşlardandık.
Nasıl bir insandı? Hastalık evresi nasıl oldu?
Ya diyorum ya bak,
Onu kısaca bize bir anlat. Dün Twitter'da da çünkü saatlerce bir numarada kaldı.
Tabii.
Hastalığını çok kendi içinde ve aynı hayatını yaşadığı naiflikte yaşadı zaten. Yani hani çok fazla çok böyle yayılan vesaire viral olan bir durum değildi.
Hı hı.
NTV grubu bilir ki hastalığı süresince de zaten çalışma izin verildiği kadar, kendini kamufle edebildiği kadar vesaire zaten görevde kaldı. Ama o metastas vesaire falan durumları sıkıntı oldu.
Hı hı.
Ondan sonra zaten 3-5 gün 5 gün önce falan Hülya Seloni aradı beni.
Kaç aydır tedavi görüyordu?
Bak Hülya Seloni Kanal 7 hafta sonu.
Hı hı.
Hülya arayınca şöyle bir içim cız etti. Dedim ki herhalde bir şey var, bir şey var.
Durum sıkıntılı. Evet.
Konuyla yüzleşmek istemedim. Yüzleşsem ne olacak? Zaten hani görmen etmem falan filan gibi bir şey durum söz konusu değil.
Yapacak bir şey de yok bir de.
Ondan sonrasında zaten haberi geldi. Çok acayip ya. Hayat çok enteresan. Yani
Allah gani gani rahmet eylesin. Sen de başın sağ olsun.
ben bu tarz az önce Tayyar'ın verdiği örneğin benzeri arkadaşı anons etme bana oldu.
Bütün.
Yani ben de vatanı anons ettiğimde bayıldım. Hatırlasana 360'ta beraber çalışıyorduk.
Ya ya çok doğru.
Ben bildiğin bayıldım yani. Ana habere denk geldi. Geçti zaten orada ana haber biraz daha. Ondan sonra VTR'yi okudum. Zaten şeyi hazırlamışlar her şey. Yani Gökay burada fena olur diye.
Hı hı.
Okudum.
Sendelemeye başladım. Ayakta bir de 360 Ana Haber ayaktaydı. Oturarak masada da değiliz. Benim sendelediğimi fark ettikleri anda zaten içeriye giriyorlar. VTR'ye girdiklerinde ben ellerinde kaldım. Sonrası hatırlamıyorum zaten yani.